Merhaba, iyi günler. dört Mayıs iki bin yirmi üç. Harika yağmurlu bir gün. Nisan yağmursuz, insan kitapsız olmaz. Böyle derlerdi. Böyle büyütüldük. Biz de gelecek kuşaklara, şimdiki öğrencilere, okuma isteklisi olanlara aynı sözcüğü söylemek istiyorum. Bertrand Russell, Batı Felsefesi Tarihi, Antik Çağ. on beş lira. Kapak Ethem Çalışkan. Bu önemli yapıtıyla Bertrand Russell felsefeyi yüz binlerce kişiye anlatabilmiş, sevdirebilmiş ve filozof olarak görevini yapmıştır. Bunda dev düşünürün felsefe sorunlarını gereğince değerlendiren büyük zekası kadar usta yazarlığının da payı büyüktür. Bu önemli ve büyük eser bugüne kadar İngiltere'den başka Fransa, Almanya, Rusya, İsveç, Amerika, Mısır, Finlandiya, Çekoslovakya, Polonya, İtalya, Macaristan'da yayınlanmış, milyonlarca ve defalarca basılmıştır. Şimdi de Kitaş tarafından ilk defa Türkiye'de yayınlanmaktadır. Bu noktada bir başka sorun da çeviri güçlükleri konusunda olmuştur. Felsefe metinleri üzerindeki alışkanlığını titiz bir çabayla birleştiren Muammer Sencer'in bu zorluğu yendiği kanısındayız. Kitaş bu önemli yapıtı Türk aydınlarına armağan etmekten kıvanç duyar. Şimdi e, aklıma gelen Eflatun. Eflatun bir gün kitap yazarken bir çocuk geliyor. Diyor ki e, annem diyor köz istiyor, bana köz verir misin? Yemek yapacağız. Ocakta ateş canlandıracak. Eflatun çocuğa diyor ki annene söyle bir e, kırık kiremit parçası, bir parça bulsun. Toprak bir desti kırığı olabilir. Ben diyor közü koyayım, sen diyor annene götür. O da diyor ki bak diyor avucuma. Sen benim avucumun içine biraz kül koy, üstüne de bir köz koy, ben anneme o közü öyle götüreyim diyor.
Orada bakıyor, düşünüyor. Ben diyor devlet üzerine kitap yazmaya çalışan, yani o arada kitabını yazıyor. Bir insan, bir filozof, bir önder, bir lider olarak devlet üzerine yoğunlaşmışken bir çocuk diyor benden daha ileri bir çözüm üretiyor ufacık köz için. Bu aklıma geldi. Bu kitap bin dokuz yüz altmış dokuz Şubat ayının kitabı. Harika bir kitap, tavsiye ederim. İkincisi de bizim e, neslin, arkadaşlarımızın, akrabalarımızın, kardeşlerimizin bol bol gördüğü bir yağlı boya eser vardı. Bir fotoğraf vardı, çerçeveli fotoğraf. Genellikle berberlerde olurdu o fotoğraf. Fatih Sultan Mehmet atını yarı beline kadar böyle İstanbul Boğazı'na sokmuş. Eli öyle İstanbul'a gösteriyor. At suların içerisinde, Fatih de ata hakim, arkada da İstanbul'un silüeti. Öyle. Ben o fotoğrafı gördüğümde e, ilk defa Fatih'in e, İstanbul'u alma e, arzusunu, hızını görmüştüm. Böyle hissetmiştim. Sonraki yıllarda bu kitapları okudukça, İstanbul'la ilgili kitapları ve başka kaynakların İstanbul kitaplarını okudukça bir şey öğrendim. Yani bir ayrıntı öğrendim. Kendim geliştirdim. Orada zincir serbest bırakılıyor. Haliç'teki zincir. Üç tane gemi yavaşça e, aşağıya doğru, Marmara'dan Çanakkale'ye doğru yol alıyor. Üç gemi. Ahşap gemiler. Fatih Sultan Mehmet o gemilere kızıyor işte. O gemiler ne yüklü? E, günümüzde e, benim de gördüğüm Venedik'teki heykeller yüklü, tunç atlar yüklü ve kitaplar yüklü. O kitaplar ne zaman Venedik'e ulaşıyor? Kitaplar çevriliyor. Eski Latinceden, eski Yunanca'dan, eski Ermenice'den, eski Rumcadan, eski e, ölü dillerden, günümüzde ölmüş olan dillerden ve e, günümüzde yaşayan dillerden çevrilince o zamana kadar karanlık çağda olan İtalya ve Avrupa, Engizisyon, e, kilisenin hakimiyeti, yanlışlığı ve ağırlığı, bilim kadınlarının Avrupa'da cadı olarak yakılması, o yakılan kadınların hepsi birer kahraman kadınlardır. Onu yakan kilise ve etrafındaki e, çağ dışı düşünce onlara cadı Yaftasını, lafını yapıştırmıştır ve öyle yakmıştır. Onların hepsi dünyanın en değerli kadınlardılar. Kadınlar. Hepsi bilim kadını. Böyle boşu boşuna e, kilise öldürmedi. Akıllı kadınları öldürdü. Sonra Reform ve Rönesans o kitaplardan sonra doğa dinleri, doğa ilişkileri ve insan ilişkileri ve sosyal ilişkiler ve devlet ilişkileri, yeni bir kültür, yani İstanbul'dan giden bizim kendi öz kültürümüz, bizim e, Anadolu kültürümüz, Trakya, Kafkasya, Asya kültürümüz, yoğunlaşmış kültür. İçinde Araplar var, Kürtler var, Ermeniler var, Süryaniler var. Ee, Mezopotamya'daki eski tarihi halklar, Sümerler, Akatlar, Etiler, yani kocaman dev bir kültür. Orada süzülmüştü İstanbul'da. Oradan bütün dünyaya reform ve Rönesans olarak etkisini gösterdi. Şimdi küçük bir e, başlangıç okuyayım mı? Ama şeyden okuyayım önce. İçindekilerini okumak istiyorum. İçindekiler arkasında. Çok ilginç bir kitap. Eski anlayış böyle. İçindekileri okuyunca e, kitap severler konu hakkında biraz bilgi sahibi olacak, bir şeyler çıkaracak. Bertrand Russell'ın yaşantısı ve düşünceleri. Russell'ın kişiliği, Russell'ın felsefesi, mantıkçı Russell. Russell'ın etik görüşü, din konusundaki düşünceleri, toplumsal felsefesi, eğitim görüşü, siyasetle ilgili düşünceler, Marksizm ve Sovyet Rusya hakkında, çeviri üzerine ön söz. Konu bir. Graikos uygarlığının yükselişi, Miletos Okulu, Pythagoras, Heraklitos, Anaxagoras, Parmenides, Empedokles, kültür yönünden Atina, atomcular, Protagoras, Sokrates, Sparta'nın etkisi, Platon'un düşünce kaynakları, Platon'un ütopyası, düşünceler, idealar kuramı, Platon'un ölümsüzlük kuramı, Platon'a göre evrenin doğuşu, Platon'da bilgi ve algı, Aristoteles metafiziği, Aristoteles'in ahlak sistemi, Aristoteles'in siyaset görüşü, Aristoteles'in mantığı, Aristoteles'in fizik görüşü, Graikos matematiği ve gökbilimi, Hellenistik dünya, köpeksiler ve kuşkucular, sundurmacılık, stoikosçuluk, kültür bakımından Roma İmparatorluğu, Plotinos. Şimdi burada birkaç tane sevdiğim eski antik felsefeciler var. Aslında gönül ister ki her birini ufak ufak yirmi, yirmişer dakikalık program yapayım yani. Ee, içim, içim ferahladı yani. Bunların isimlerini okudum. Yani e, günümüzü biçimleyen, günümüz din ve devletini ve halkın davranış biçimlerini, günümüzdeki örgütlenmeyi e, Bizim tartıştığımız malzemeleri, yani düşünce malzemelerini hep bunlar, bu Anadolu kültürü oluşturmuştur. Bütün dünya insanlığına. Tabi arkasında e, Arap dünyası var, e, İran var, Pers. Arkasından ileriye doğru e, Afganistan var ve Hindistan ve Çin var. Japonya, Kore'ye doğru giden bir damar var. Afganistan'dan kim geldi? Afganistan geçmişte böyle değildi. Afganistan'dan Mevlana Celaleddin Rumi ve babası geldi. Babası ne ile geldi? Eşeklere yüklemiş olduğu kitaplarla geldi. Babaya bak. Tabi evlada bak. Yıllara bak. Russell'ın yaşantısı, Russell'ın yaşantısı ve düşünceleri. bin sekiz yüz yetmiş ikide doğan Arthur William Robert, Bernard Russell, Viscount Hanbury'nin en büyük oğlu, liberal devlet adamı olan John Russell'ın torunudur. Ailenin ikinci oğlu ve üçüncü çocuğudur. Dört yaşından önce anne ve babasını kaybedince büyük annesi tarafından büyütülmüştür. Bugün doksan yedi yaşındadır. Yani kitabın basıldığı gün. Russell kendi anlatımıyla tek başına yaşamaktan hoşlanan, utangaç ve kendini beğenmiş bir çocuktur. Çocukluğunun toplumsal zevklerini tatmamış ve özlememişti de. Yalnız matematiği beğenirdi. Matematik ise ahlaksal içeriği olmadığından çevresince hoş görünmezdi. Portraits from Memory. An Autobiography Epitome dokuz ve on. Büyüdükçe annesinin teolojik düşüncelerinden uzaklaşmaya ve matematiğe yaklaşmaya çalışan Russell'ın zihnini felsefi sorular önceleri uzun süre oyalamaz. Kendi kendine sorduğu zihin nedir, madde nedir sorularına boş ver, aldırma diye cevap verir. Fakat bu sorular yavaş yavaş eğlendirici olmaktan çıkıp uzun zaman almaya başlar. Ben Russell'ı e, çok eski yıllarda okudum. Çok gençliğimde de okudum. Çok e, beğenirim, takdir ederim. İnişli çıkışlı yanları vardır. Onların da beğenmediğim yanlarını e, özetlemek isterim. E, dev bir e, felsefecidir. Okumanızı rica ederim. Kafa yormanızı rica ederim. Kendi bölgesinde özel bir filozoftur. Yani bir büyük e, basamak olarak Spinoza'yı daha çok severim, daha çok takdir ederim. Ama Russell da okunması gereken ve faydalanılması gereken bir e, kişi. E, bunu e, kitabı bulalım. Sakin sakin not olarak okuyalım. Kolay gelsin, iyi günler.